Sevgili meslektaşlar merhabalar. Case Detective Series'te ikinci vakayla karşınızdayım. Gerçekten yine güzel bir vaka. Günlük pratiğimizde karşımıza çıkması çok olası vakalardan bir tanesi. Bu sefer kırk üç yaşında bir kadın hasta var. Ağrılı sarılık nedeniyle başvuruyor. Ee, hastanın prezentasyonuna ve geçmiş tıbbi öyküsüne bakacak olursak, kırk üç yaşında kadın hasta, e, medikal öyküsünde evre üç B kütanöz melanoma var. Bu kütanöz melanoma daha önceden adjuvan immünoterapi ile tedavi edilmiş. İmmünoterapi olarak ne verilmiş? Nivolumab verilmiş. Önceden bildiğimiz şeylerden bir tanesi de bu nivolumab tedavisinin iki ay önce kesilmiş olduğu prezentasyondan. Hastanın ödeme problemleri nedeniyle iki ay önce son dozunu almış. Hasta acil servise başvuruyor. Neyle başvuruyor? dört gündür olan bulantı, kusma, karın ağrısı ve sarılıkla başvuruyor. Semptomlar yemek yedikten sonra bulantı ve kusmayla başlıyor. Ertesi sabah sağ üst kadranda künt bir ağrı, iyi lokalize edilmeyen bir ağrı hissediyor hasta ve yine periumblikal karın ağrısı oluyor. Bulantı devam ediyor. Bununla beraber hasta birden fazla kere kan ve safra içermeyen kusmaları yaşıyor. Bundan sonra sarılık gelişiyor. Aynı zamanda ateş ve titremeler ortaya çıkıyor. Bakın bir triad var burada aslında. Hastanın ateşi, sarılığı ve sağ üst kadranı var. Aslında hastada Charcot triadının olduğunu görüyoruz. Bu aklımıza hemen asendan kolanjiti getirebilir daha öyküyü dinliyorken. Hastanın öyküsüne devam edecek olursak alkol e, suistimali bozukluğu mevcut. E, her gün iki üç vodka içtiğini öğreniyoruz. Hasta bol miktarda markette, internette satılan vitaminler ve çeşitli gıda suplementleri kullanıyor. Bunlar arasında on dört farklı vitamin ve replasman suplementasyonları mevcut. Mesela demir, boron, pikolinat, krom, milk thistle and turmeric. Turmeric'i hatırlarsınız. Zerdeçal dersem herhalde bileceksiniz.
Ancak doktor tarafından reçete edilmiş ilacı olmadığını görüyoruz. Hasta asetaminofen kullanmadığını ya da almadığını ya da herhangi bir ilaç kullanmadığını da özellikle belirtiyor. Prezentasyonu anladık. Akut kolanjiti düşündüren semptomlar gelişiyor ancak önce bulantı ve kusma ve künt sağ üst kadran karın ağrısıyla başlıyor. Alkol öyküsü var hastanın, çeşitli vitamin suplementasyonları alma öyküsü var ve nivolumabla tedavi edilen evre üç kutanöz melanoma öyküsü mevcut. Fizik muayenede ne görüyoruz arkadaşlar? Hasta stabil, ateşi yok, kalp hızı seksen, solunumu on altı bölü dakika, kan basıncı yüz ona elli altı milimetre civa, oksijen satürasyonu da oda havası solurken yüzde doksan sekiz, gayet iyi. Beslenmesi iyi görülüyor hastanın görüntü olarak. Ancak sarılığı var. Akut distres durumunda görünmüyor. Hasta alert, bilinci açık, kişi, yer, zaman ve duruma oryantasyonu normal. E, belirgin olarak skleralar sarı, ikterik olarak izleniyor. Abdominal muayenede hafif bir difüz hassasiyet var. En belirgin olarak sağ üst kadranda alınıyor. Ancak distansiyon yok, hepatosplenomegali yok, peritoneal işaretler yok. Yani defans rebound yok ve fluid shift wave yani asiti gösteren fizik muayene bulgumuz mevcut değil. Yine hepatik ensefalopatiyi gösterebilecek asterix, kronik karaciğer hastalığına işaret edebilecek spider anjiyomlar ya da periferel ödem mevcut değil arkadaşlar. Başlangıçta hastaneye kabulde yapılan laboratuvar testlerine göz attığımızda A L T'sinin belirgin derecede yüksek olduğunu görüyoruz. Yani akut hepatoselüler zedelenmeye işaret ediyor. A S T hakeza iki bin beş yüzlerde, total bilirubin on yediye çıkmış, oldukça yüksek ve e, direkt hakimiyeti var. Ancak direkt ile indirekt birbirine eşit diyebiliriz aşağı yukarı. I N R'miz uçmuş altı nokta dokuz, kumadin kullanmadığını biliyoruz hastanın. Alkalen fosfataz iki kat yükselmiş. L D H yine iki buçuk kat kadar yükselmiş, non-spesifik olabilir. Önemli olarak lipazı hafifçe yüksek, kreatinini normal, beyaz küre sayısı artmamış yedi bin yedi yüz, hemoglobini on iki nokta üç, platelet sayısı hafifçe azalmış, kan glukozu da normal sınırlarda geliyor. Şimdi laboratuvar testlerine topluca baktığımızda dikkatimizi çeken şey belirgin bir hepatoselüler zedelenme oldu. Buna e, kolestaz diyemeyiz çünkü alkalen fosfataz neredeyse normal. E, bilirubinlerde direkt indirekt birbirine yakın derecede, yani hepatoselüler hasarda beklediğimiz şekilde artmış. Akut hepatoselüler zedelenme ön planda arkadaşlar bu hastada.
Tabii ki hemen görüntüleme yaptık bu hastaya. Sağ üst kadran ultrasonu yapıldığında ne görülüyor? Safra kesesi duvarı kalınlaşmış, yedi milimetre ölçülüyor. Perikolesistik sıvı var az miktarda ve pozitif sonografik Murphy sign. Ne demek bu? Sonografide kullandığımız probu hastanın sağ üst kadranına bastırdığımızda görüntü almak için hastanın nefes alamadığını ya da ağrı ifade ettiğini görüyoruz. Buna sonografik Murphy bulgusu deniyor ve kolesistit açısından oldukça karakteristik bir bulgu. Ancak ultrason bize şunu da gösteriyor. Safra yollarında intrahepatik ya da common bile duct'ta, e, ana safra kanalında herhangi bir genişleme saptanmıyor. Yine ultrasonda karaciğerin sağ lobunda küçük bir hemanjiyom, tamamen insidental, mevcut tabloyla ilişkisiz bir hemanjiyom bulunuyor. Kompüterize tomografi yaptık. Nerenin? Abdomenle pelvisin. İntravenöz kontrast da verdik. Böbrek testleri iyiydi hastanın. Bunlar da hepatik nodüller ya da apseler gibi herhangi bir şey göstermiyor. Peki, bu noktaya kadar düşünecek olursak, e, bu hastanın prezentasyonunun etiyolojisi aşağıdakilerden hangisinin olma olasılığı en yüksektir deniliyor. Kolanjit, metastatik hastalık, tabii ki karaciğer metastatik hastalığı, alkolik hepatit, iskemik hepatit, ilaç toksitesi. Arkadaşlar ne demiştim az önce? Hastada ateş var, sarılık var, right upper quadrant yani sağ üst kadran ağrısı var. Bunlar aslında gördüğümüz zaman ne düşünüyoruz? Asendan kolanjit düşünüyoruz. Buna da ne isim veriliyor? Charcot triadı. Triadı adı veriliyor. Charcot triadı var hastada. Ancak safra yollarında ultrasonda baktığımızda herhangi bir dilatasyon yok. Dahası hastada kolesistiti düşündüren bulgular var. Yani safra kesesi duvarı kalınlaşmış, kese etrafında serbest sıvı var. Bunlar bize aslında safra kesesi iltihabı olabileceğini gösteriyor. Ancak kesede herhangi bir taştan bahsetmiyor. Bu durumda akalküloz kolesistit olduğunu düşünebiliriz. Ancak hem akut kolanjitte hem kolesistitte A S T ve A L T değerlerinin böyle iki binlere, üç binlere çıkmasını pek beklemeyiz. Özellikle kolanjitlerde kolestatik bir tablo vardır. Yani alkalen fosfataz ve bilirubin değerlerinin direkt hakim olmak üzere yüksek olmasını bekleriz. E, bu hasta buna tablo uymuyor. E, bu sebeple kolanjiti burada eleyebiliriz. Metastatik hastalık için ultrason ya da B T karaciğerde herhangi bir metastatik lezyon göstermiyor. Dahası böyle akut bir prezentasyon olmasını beklemeyiz. Alkol alan bir hastada alkolik hepatit ortaya çıkabilir. Bu durumda ateş de görebiliyoruz hastalarda. Sağ üst kadran ağrısı görebiliyoruz. Ancak bildiğimiz bir şey var. Alkolik hastalıklarda, yani alkolik karaciğer hastalığında A S T A L T'den yüksektir. Genellikle iki üç kat fazla olarak yüksektir. Bu hastada bunun işaretlerini görmüyoruz arkadaşlar. Alkolik hepatit olma olasılığı bu nedenle düşük.
İskemik hepatit nerede oluşuyor? Şok oluyor. Kardiyojenik şok özellikle olması gerekiyor. E, venlerde tıkanıklık olduğu zaman ortaya çıkabiliyor. İskemik hepatit ya da ciddi hipoksik durumlarda görülüyor. Bu hastada bunların hiçbirini telkin eden herhangi bir öykü ya da fizik muayene bulgusu ya da laboratuvar bulgusu mevcut değil. Bu durumda elimizde ne kaldı? İlaç toksitesi kaldı. Hastanın pek çok herbal, e, vitamin e, substratı kullandığını düşünecek olursak suplementasyonu, ilaç toksitesi olma olasılığı burada en yüksek düzeyde kalıyor. Sonuçta ilaçların büyük çoğunluğu hepatoselüler zedelenme yapacaklardır. Bunun sonucunda A S T, A L T ve bilirubin düzeyleri yükselecektir. Bu hastanın bir özelliği I N R'sinin de ileri derecede yükselmiş olması. Yani hastada koagülopati olması, dikkatinizi o noktaya çekmek istiyorum. Ee, şimdi şöyle bir sentez yapalım. Hastamızda kolestaz olduğunu düşündüğümüzde bilirubin düzeyi yükselir ve alkalen fosfataz düzeyleri G G T ile beraber belirgin olarak yükselmiş olması beklenir. Kolestatik sarılığın ayrıca tanısı geniştir arkadaşlar. Özellikle ilk değerlendirmede ayrıntılı bir öykü, fizik muayene, bunun sonrasında ultrason ya da B T gibi görüntüleme tetkiklerini isteriz. Elbette hasta öyküsü çok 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 önemlidir bu durumda. Hastanın almış olduğu tüm ilaçlar, doktor tarafından yazılan, hastanın kendi satın aldığı ilaçlar dahil, suplementasyonlar, özellikle alkol kullanımı ve seyahat öyküsü mutlaka iyi şekilde alınmalı. Görüntüleme önemli dedik çünkü safra kesesi dilatasyonunun olup olmadığının değerlendirilmesi kritik öneme sahip. Eğer safra yolları dilate ise endoskopik retrograd kolanjiyopankreatografi ile ilerlenebilir, E R C P. Bu hem neden darlık olduğunu gösterebilir, hem de herhangi bir malignite, taş gibi durumlarda oradan biyopsi alınması ya da e, dilatasyon ve stent takılması gibi tedavi işlemlerini yapmamızı sağlar arkadaşlar. E, görüntüleme aynı zamanda intrahepatik ve ekstrahepatik kolestazları ayırma açısından da önemlidir. Sadece ekstrahepatik safra yollarında dilatasyon olması ya da dilatasyon sadece intrahepatik safra yollarında olması ya da ikisinde de olmadan e, karaciğer fonksiyon testlerinde kolestatik görünümün olması farklı durumları gösterir bize. Bakın, intrahepatik kolestaz nedenleri ve ekstrahepatik kolestaz nedenleri aslında özünde birbirinden ayrılıyor. İlaca bağlı karaciğer hasarı, alkolik hepatit, viral hepatit, otoimmün hepatit, E, sarkoidoz ve lenfoma gibi hastalıkların hepatik infiltrasyonları intrahepatik sebepleri oluşturuyor. Karaciğerin dokusu içerisindeki safra yollarında hasar oluşturan durumlar bunlar. Bilirubini belirgin olarak artmış olarak görüyoruz. Ekstrahepatik sebeplerde anatomik olarak obstrüksiyon. Bunu yapan en önemli neden safra taşları. Yine safra kanallarında striktürler. Bunlar bazen kolanjitler sonrasında ortaya çıkabilir. Malin striktürler olabilir ve neoplazmlar. En sık olarak pankreas karsinomunu görüyoruz arkadaşlar. Ağrısız sarılık yapan sebep olarak. Ee, asendan kolanjit ayrıcı tanılarda düşünecek olursak bu konuları tekrar etmek istedim. Asendan kolanjitte Charcot triadı söyledik. Sağ üst kadran ağrısı, sarılık ve ateş. Transaminazlar bakın iki üç katı artıyor. Bizim hastamızda ne kadar artmıştı? iki bin beş yüzlerdeydi. Yani e, neredeyse yüz katı artıyor yirmi beşin normal olduğunu düşünürseniz. İntrahepatik ya da ekstrahepatik safra yollarında da dilatasyon izlenir. Bizim hastamızda yok. Akalküloz kolesistit bir seçenek olabilir. Çünkü hastada kolesistit görüntüsü var ultrasonda bakıldığı zaman. E, safra kesesinde taş olmadan kolesistit olduğu zaman buna akalkülöz yani taşsız kolesistit adını veriyoruz. Ancak bu hastalar genellikle kritik derecede hasta olan, genellikle frail ya da düşkün olan, sepsisi olan ya da uzun süre oral verilemeyen hastalar. Gallbladder kontraksiyonu nedeniyle bu hastada bu durumları görmüyoruz. Alkolik hepatit az önce söyledim. Sarılık, ateş, ağrılı hepatomegali, transaminazlarda yükseklik ve yüksek I N R ile prezente olabiliyor. Ancak A S T A L T oranı klasik olarak iki üç üzerinde oluyor oran. Transaminaz düzeyleri de nadiren üç yüzü geçiyor oran böyle olsa bile. Halbuki bizim hastamızda iki bin beş yüzleri görmüş durumdayız. Ee, bu durumda hastamız şu durumların hiçbirisine uymuyor arkadaşlar. Ee, bunları ekarte edebiliyoruz. Elimizde ilaca bağlı drug induced liver injury yani D I L I kalıyor. Progresimize bakalım. yirmi saatlik izlem süresince alınmadan hastanın hastaneye kabulünden itibaren hastanın bilinci küntleşmeye başlıyor ve en sonunda sadece ağrılı uyaranlara yanıt verir hale geliyor hastamız. Bu aşamada aşağıdaki kriterlerden hangisi hastada akut karaciğer yetmezliği olduğunu en iyi şekilde destekler? Karaciğer enzimlerindeki yükselmenin akut başlaması, şiddetli karaciğer hasarı, hepatik ensefalopati ve yüksek I N R, alkol kullanımıyla beraber karaciğer hasarı ancak kronik karaciğer hasarı olmaması, Progresif sarılık ve mental durumda akut olarak bozulma. Şimdi baktığımız zaman e, karaciğer yetmezliği tanımızda üç faktörün olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bir tanesi A S T, A L T başta olmak üzere karaciğer testlerinin akut olarak ve ciddi şekilde yükselmesi. Altta kronik karaciğer, kronik karaciğer hastalığı olmaması. İkincisi hastanın koagülopatisi olması, yani I N R'sinin yükselmesi. Üçüncüsü ise ensefalopati gelişmesi. Bu durumda şiddetli karaciğer hasarı, hepatik ensefalopati ve elevated I N R'ın aslında karaciğer yetmezliğini en iyi tanımlayan tablo olduğunu takdir edersiniz. Akut karaciğer enzim yüksekliği pek çok hastalıkta olur. Akut hepatitte olur, alkolik hepatitte olur, ilaçlara bağlı olur. Ancak bunun karaciğer yetmezliği yapıp yapmadığını söylemek için e, I N R ve ensefalopatinin varlığına ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Yine alkol kullanımı akut karaciğer inflamasyonu yapabilir. Ancak ve ancak bunu akut karaciğer yetmezliği dememiz tek başına bu kriterle mümkün değil. Progresif jaundice çok çeşitli sebeplere neden olabilir. Karaciğeri fazla bozmadan e, tıkanma sarılıklarında da bunu görebiliriz. Tek başına akut karaciğer yetmezliği göstergesi değildir. Mental durumda ani bozulma tek başına ek faktörler olmadan göstermez. Kritik bir hastanın çok farklı nedenlerle mental durumunda değişiklikler olabilir. Bu ne zaman anlamlı? Akut karaciğer hasarı zemininde olduğu zaman anlamlı bizim için, cevabımız Bursa. Bakın akut karaciğer yetmezliğindeki tanısal kriterler akut karaciğer hasarı ama öyle böyle değil, A S T ve A L T belirgin yükselecek. Koagülopati, bunu genellikle I N R ile bakıyoruz ve ensefalopati bilinç durumu değişiklikleriyle değerlendiriyoruz. Farklı tanımlar var burada. Akut karaciğer yetmezliğini hiperakut, akut ve subakut olarak üçe bölebiliyoruz. Hastanın akut karaciğer yetmezliğine ilerlemesindeki süreye bakarak. Eğer bu yedi günden daha az durumda olduysa buna hiperakut diyoruz. Bir hafta içindeyse hiperakut. Bir haftadan üç haftaya kadarsa akut, üç haftadan sonra gelişiyorsa süper, e, subakut karaciğer yetersizliği diyoruz arkadaşlar. Peki bu noktada bir sorumuz daha var. Aşağıdakilerden hangisi bu hastada en iyi yönetim şekli? Bu noktada hangisini yapmamız bu hasta için en uygundur diye soruluyor. Hastayı yoğun bakıma alarak destekleyici tedavilere başlanması, sürekli renal replasman tedavisi başlanması, Geniş spektrumlu antibiyotik başlanması, sıvı resüsitasyonu başlanması, morfinle semptomatik kontrol sağlanması. Şimdi baktığımız zaman en uygun seçeneğin akut karaciğer yetmezliğinde yoğun bakım şartlarına hastanın alınması ve destekleyici tedavi verilmesi olduğunu görüyoruz. Örneğin bilinci kapalı bir hastada hava yolunu korumak için entübasyon yapılması, hastanın vital bulgularının daha yakından takip edilmesi başta olmak üzere. Doğru yanıt A. Çünkü akut karaciğer yetersizliğinin e, mortalitesi yüksektir günümüzde hala. Özellikle nasıl bir yoğun bakım olmalı alacağımız yoğun bakım? Karaciğer nakli açısından değerlendirme ve nakil yapma kapasitesine sahip bir hastanenin yoğun bakımı olmalı arkadaşlar. Continuous Renal Replacement Treatment için bir endikasyon yok bu hastada. Böbrek fonksiyonları iyi. Bunu direkt karaciğer testi bozukluğu için yapmıyoruz. Enfeksiyonu düşündüren bir sebep olmadığı sürece geniş spektrumlu antibiyotiklerin bu hastada herhangi bir faydası olmayacaktır. Sıvı res- resüsitasyonu akut karaciğer yetersizliği hastalarında dikkatli olunmalı. Bu hastalar kolaylıkla yüklenmeye gidebilecek hastalar. Özellikle e, venöz basınç kateterle ölçülerek bu doğrultuda tedavi verilmesi daha uygun olacaktır. Morfin, meperidin gibi ilaçlar e, kullanımı bu hastalarda uygun değil. Çünkü bu hastaların yüzde kırk ellisinde ne gelişiyor? Böbrek fonksiyon bozukluğu, B F T'de yükselme gelişiyor. Meperidin, morfin gibi ilaçların kullanımı bu nedenle çok dikkatli olarak yapılmak zorunda. En uygun yaklaşım Adana seçeneği. Bakalım hastamızı nasıl izlemişiz? Hasta taşikardik ancak hemodinamik olarak stabil kalmaya devam ediyor. Kan basınçları iyi. Hemen laktuloz enemalar başlanıyor. Neden? Hepatik ensefalopati oldu hastada çünkü. Laktuloz başladık. Hasta Medical Intensive Care Unit, Medical I C U'ya transfer ediliyor ve Airway Protection'ı, hava yolu koruması için entübe ediliyor. Nihai olarak akut karaciğer yetmezliği tedavisi arkadaşlar hızlı olarak yapılmak zorunda ve altta yatan sebebi bir an önce belirlemeye yönelik olmalı. Çünkü bazı durumlarda altta yatan sebebe bağlı olarak karaciğer fonksiyonlarını geri döndürme şansımız oluyor. Örneğin asetaminofen intoksikasyonunda antidot olarak asetilsistein verdiğimiz gibi. Enfeksiyon açısından bir hızlı değerlendirme yapılmış hastada. Örneğin keneye bağlı hastalıklar, bunlar neler? Anaplazmozis, e, Lyme hastalığı, ehrlichiozis ve babeziozis, viral hepatit markerları, H I V, anti-H I V antikorları, Epstein-Barr ve sitomegalovirüs antikorları ve bakteriyel kültürler alınmış ancak herhangi bir tanısal ipucu elde edememişiz. Karaciğer biyopsi yapılmış. Bu tür durumlarda karaciğer biyopsi kanama açısından risklidir. Biyopsinin size hiçbir şey vermeme durumu olabilir. Tamamen nekroz görebilirsiniz. Ancak bazen başka çare kalmıyor. Histopatolojik olarak acaba tanıya yönlendirecek bir ipucu bulabilir miyiz endişesiyle yapılmış.
Dediğim gibi ne görülüyor? Masif karaciğer nekrozu haricinde tanısal bir şey görülmüyor. Hastaya nihai olarak öyküsü de değerlendirildiğinde sık görülen sebeplerde ekarte edildikten sonra ne tanısı konuluyor? İmmün checkpoint inhibitörüne bağlı hepatit tanısı konuyor. Neydi bu immün checkpoint inhibitörü hastanı? Melanom nedeniyle alıyordu, hatırlayın. Nivolumab. Nivolumab bir P D bir reseptör inhibitörü. Neydi? Programmed Death, Programmed Cell Death e, protein bir. Yani e, hasta da bu reseptörler aktive olduğunda malin hücreler genellikle bu reseptörleri aktive ediyorlar ve e, T hücrelerini neye götürüyorlar? E, apoptozise götürüyorlar, ölüme götürüyorlar. O nedenle nivolumab gibi ilaçlarla bu reseptör yolağı disrupt edilerek, bloke edilerek T hücrelerinin kanser hücreleri tarafından öldürülmesi engelleniyor. Yani bir bakıma bu hücreler aslında bir T-cell, bu ilaçlar T-cell stimülasyonu sağlıyor. İşte bu T-cell stimülasyonu da hastada çeşitli e, immün yan etkilere neden oluyor. İyi bilinenler neler? Tiroidit, hipofizit, aynı zamanda hepatit gibi pek çok organda inflamatuar değişiklikler ortaya çıkabiliyor. Peki bu hastanın akut karaciğer hasarında en olası hasar mekanizması hangisidir demiş. Sitokin fırtınası karaciğer şokuna neden oluyor. İmmün checkpoint inhibitörün toksitesine bağlı T hücre aktivasyonu, bunun olduğunu söylemiştim size. Çünkü e, P D bir reseptörü aktive olduğu zaman T cell'ler ölüyor. Ölüyorlar. Ancak siz P D birini bloke ettiğiniz zaman nivolumab gibi ilaçlarla ne oluyor? T-cell aktivitesi artıyor. Sitokrom P dört yüz elli inhibisyonuna bağlı alkol toksitesine hassasiyetin artması. Böyle bir durum yok bu hastada. Hepatosit otofajisini indükleyen ilaç komplikasyonu yok. İlaca bağlı karaciğer hasarı direkt hepatotoksite nedeniyle. Nivolumab direkt bir hepatotoksik ilaç değil. Dediğim gibi immün mekanizmayla immün checkpoint'i bloke ederek immünitenin bir şekilde olması gerekenden daha fazla olmasına yol açarak başka organlarda T hücreye bağlı inflamasyonlara sebep olabiliyor. Beşinci sorumuz, bu aşamada hastanın yönetiminde en uygun adım hangisidir diye soruyor. Plazmaferez, I V I G ya da intravenöz immünoglobulin, kortikosteroidler, hastalığı modifiye edici antiromatik ilaçlar, D M A R D diyoruz bunlara bildiğiniz gibi ve kolşisin. Burada en uygun olan kortikosteroid olacaktır. Neden? Çünkü hastada bir T hücre aktivitesi var. Buna uygun olarak da steroidle bunu baskılamamız gerekiyor. Özellikle nivolumab gibi immün checkpoint inhibitörlerine bağlı gelişen inflamatuar otoimmün hadiselerde, tiroidit gibi, hipofizit gibi, hepatit gibi durumlarda yüksek doz kortikosteroidler ilaç yan etkisini geri çevirmede etkili olabiliyor. Peki, karaciğer enzimlerin normalin beş katının üzerine çıktığında üst sınırın e, ya da bilirubin düzeyi normalin üç katının üzerine çıktığında bu hastalarda kortikosteroid genellikle metilprednizolon I V olarak kullanılıyor ya da oral ekivalanı prednizolon olarak kullanılabiliyor, verilmelidir. Ve immün checkpoint inhibitörü de kalıcı olarak kesilmelidir arkadaşlar. Çünkü önemli derecede bir karaciğer hasarına yol açmış oluyor. Eğer hasta yüksek doz kortikosteroide yanıt vermezse o zaman ikinci bir immünsüpresif ajan etkilenebilir. Bunlar genellikle hastalık modifiye edici antiromatik ilaçlar şeklinde olabiliyor. Progres notumuza bakalım hastamızda ne olmuş? Hastada e, karaciğer transplantasyonu adaylığı düşünülmemiş. Neden? Çünkü hastada metastatik melanom var arkadaşlar. Metastatik karaciğer hasta, metastatik melanom olan bir hastada hastaya karaciğer vermezsiniz. Çünkü zaten sörvi sınırlıdır bu hastalarda. Hastanın yatışında biyopsi sonrasında hemorajik şok ortaya çıkıyor. Bu risk vardır her zaman çünkü koagülopatisi vardı hastanın ve bunun sonucunda masif transfüzyon yapılması gerekiyor. Hastaya hipervolemisi gelişmesi nedeniyle devamlı renal replasman tedavisi başlanıyor. Daha çok U F amacıyla yapılıyor. Yüksek doz steroid veriliyor hastaya. Ancak hasta hipotansif kalmaya devam ediyor. Bu nedenle volüm çekmede çok mümkün olmuyor. Nihai olarak hastanın ailesi compassionate extubation yani şefkat ekstübasyonuna karar veriyor. Hastanın artık daha fazla acı çekmesini istemiyor ve bakımını e, sadece hastanın konforlu şekilde hayatını sonlandırması noktasına yönlendiriyorlar. Kısaca immün checkpoint inhibitörlerini e, tekrar ederek e, sunumumuzu bitirelim. Bu vakada gördük ki immün checkpoint inhibitörüne bağlı hepatit oluşmuş hastamızda. İmmün checkpoint inhibitörleri en sık günümüzde melanomada tedavisinde kullanılıyorlar. Bu hastada hepatite neden olmuşlar. Bu hepatiti dört dört derecede sınıflandırabiliyoruz arkadaşlar. Sınıflandırmanın temelinde A S T A L T gibi transaminazlar ve total bilirubin düzeyleri etkili oluyor. Ee, grade birde A S T A L T üç kata kadar yüksek, total bilirubin de bir buçuk kat yükseliyor. Grade bir olan bir hastada alkolü kesmesi öneriliyor. İmmünoterapiye de devam edilebiliyor, hasta asemptomatik olduğu sürece. Grade ikide üç beş kat yükseliyor A S T A L T. Bilirubin bir buçuk üç kat yükseliyor.
Grade ikinin tedavisinde immün checkpoint'i bir miktar kesiyoruz, ara veriyoruz. Hastaya oral prednizon tedavisi veriyoruz. Transaminazlar düşerse, yani grade bire gerilerlerse düşük dozlarda I C I tekrar başlanabiliyor. Grade üçte A S T A L T beş katın üzerinde, total bilirubin ise üç katın üzerinde. Grade dörtte A S T A L T sekiz katın üzerinde çıkıyor. Grade üç ve dört ilacın tamamen kesilmesini gerektiren durumlar. Grade üç ve dördün tedavisinde ise işte ilacı kestik, I V kortikosteroid başladık ve karaciğer biyopsisi yapma öneriliyor. Grade üç ve dört toksite e, steroide cevap vermeyebilir. İkinci bir immünsüpresif ilaç bu durumda eklenebiliyor. Genellikle bu amaçla mikofenolat mofetil düşünülmeli. M M F normalde bir renal transplant ilacı. E, hücre proliferasyonunu engelleyen bir ilaç. Azatioprine benzer etki gösteriyor. Evet, e, sonuç olarak hastamızda ilaca bağlı, bu sefer iatrojenik bir ilaç kullanımına bağlı akut karaciğer yetersizliği gördük. Hasta metastatik olması nedeniyle nakile uygun değildi. İlaca bağlı, yani immün checkpoint inhibitörüne, nivolumab'a bağlı olduğunu düşündüğümüz için prednizolonla nekrozu geri çevirmeye başladık. Ancak evre ileri olduğu için hastanın yanıt vermediğini gördük. Bu nedenle hastanın bakımı tedavi edici bakımdan artık e, sadece destekleyici tedaviye çevrildi. E, immün checkpoint inhibitörü alan hastalarda, endokrin organlarda, karaciğerde, böbrekte, bazen kolonda e, inflamatuar hadiseler olabileceğini aklımıza getirmemiz gerekiyor. Ayırıcı tanımızda bunun mutlaka bulunması gerekiyor. E, bir sonraki Case Detective Series'te görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.